Değerli seyirciler, Koçların Mekanı Yazar Notası programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir ismi ağırlıyoruz. Yazar, eğitmen, konuşmacı, podcaster, sevgili Sibel Yucesan bizimle. Sibel Hanım'ın yeni bir kitabı çıktı, sıcağı sıcağına kendisini o vesileyle davet ettik. Esen Kal, İyi Yönet. Ben kitabın tamamını okudum ve bayıldım. Çok güzel şeyler yazıyor. Çok böyle hayata dokunur ifadeler var. Bu vesileyle Sibel Hanım'ı bugün ağırlayacağız. Sibel Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nurten Hanım. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz katılım gösterdiğiniz için. Hayırlı olsun tekrar. Çok güzel bir kitap. Birazdan da bahsedeceğiz zaten. Nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Her şey yolunda.
Çok, çok, çok güzel.
Olabildiğince diyelim. İdare ediyoruz. <laughs> Siz?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Biraz bize kendinizi tanıtabilir misiniz Sibel Hanım?
Tabii. Ben yaklaşık 32 senedir iş hayatındayım. Bunun 25 senesi beyaz yaka olarak çeşitli farklı sektörlerdeki şirketlerde, farklı disiplinlerde geçti. Satış, pazarlama ağırlıklı oldu ilk işlerim. Daha sonra 25 sene sonunda, yani o 25 senenin bir 15 senesi aslında bir büyük yönetim danışmanlığı uluslararası firmada Türkiye dahil birkaç ülkeyi yöneterek ve projeler yaparak geçirdim. Ve 25 sene sonunda dedim ki artık girişimci olmak istiyorum. Büyük bir cesaretle kendi şirketimi kurdum. O zaman, yani bundan 8 sene önce esenlik konularının aslında böyle gerçekten gelecekte önemli bir konu olacağını bilerek aslında bu işe atladım. Dedim ki yani geliyor belli, kurumsal esenlik geliyor, insanların sıkıntısı var ve bunu aslında hasta olduktan sonra değil de proaktif olarak yönetebilecek bir anlayışa sahip olmak lazım. O yüzden birbirimize yardım edebiliriz diyerek bu şirketi ve girişimci olmayı karar verdim ve şirketimi kurdum. O zamandan beri de kurumsal esenlik danışmanlığı, eğitmenliği, mindfulness, resilience eğitmenliği yapıyorum. Fonksiyonel wellness koçuyum. Fonksiyonel Tıp Akademisi'nden bu sertifikasyonumu tamamladım. Mindfulness'ta 7-12 yaş çocuklar için eğitmenlik İngiltere'den sertifikasyonumu tamamladım. Çocuklarla birlikte olmayı çok seviyorum. Ayrıca ailecek çiftçilik yapıyoruz.
Aa, çok güzel.
Doğa, <laughs> evet, ceviz, kivi ve yaban mersini yetiştiriyoruz. Doğa çok büyük bir öğretici esenlik konusunda. Oradan da çok fikir alıyorum. Hani kitabımı yazarken de gerçekten bana çok ilham oldu. Ve Gönüllü olarak da çok çalışma yapıyorum. Yani kariyer koçluğu yapıyorum, mentorluk yapıyorum. Çok fazla çalışma yapıyorum.
Harikasınız. Bu kadar vasıf bir araya gelince kitap da yazmak kaçınılmaz oluyor tabii. Değerli, çok değerli katkılarınız var. Kendim adına çok teşekkür ederim. Çok güzel çalışmalara da imza atıyorsunuz. Ben yakından takip ediyorum sizi de. Peki Sibel Hanım, kitap yazma fikri nasıl ortaya çıktı ve bu kitabı yazarken neler hissettiniz?
Aslında şöyle bir şey, ben hiç yazabileceğimi düşünmemişlerden biriyim. Belki bu cümle pek çok yazmak isteyen ama yazabileceğini düşünmeyenlere motivasyon olabilir. Ya ben kim, yazmak kim? Hani 25 sene evet yazdık ama müşterilere raporlar yazdık tadında olan biriydim. Ama girişimci olduktan sonra ve bir takım deneyimlerimi toparlamaya başladıktan sonra dedim ki ya neden olmasın? Yani dur bakalım. Ve buna sabah yazılarıyla başladım. Hani minik minik bu 3 sayfa ya da 6 dakika tutarak tamamen içimden geleni akıtmak suretiyle başladığım bir süreç oldu. Daha sonra bu konuda çeşitli işler yapan ve yazılar yazan, kitaplar yazan arkadaşlarım oldu. Onlar beni cesaretlendirdiler ve de dediler ki senin kalemin güzele benziyor ve yaratıcı kelimeler de bulabiliyorsun. Neden olmasın? Acaba yazmak ister misin? Zaten benim kafamda da şöyle bir hani esenlik konusunda bir eser bırakmak vardı açıkçası Nurten Hanım. Ve ama bu böyle daha işin teorisi mi olsun, nasıl olsun, işte üniversitelerle işbirliği mi yapayım diye böyle hani kafamda büyütmüşüm olayı. <laughs> Süreci oldukça zor bir şey. Hani kaç referanslar olsun, işte bir sürü araştırmalar olsun falan. Sonunda dedim ki ya onun içinden çıkmak mümkün değil. Çünkü biliyorsunuz esenlik çok geniş kapsamlı bir konu. Yani neresinden tutacaksın bunun?
Doğru, doğru.
Hani duygu esenliği başka bir konu, psikolojik sağlamlık başka bir konu, beden esenliği başka bir konu. O zaman bir arkadaşım ki editör koç, ben bir editör koçla çalıştım ve bunun çok yararını gördüm. Yani o bana bir kitap nasıl yazılır, yani nerelerden başlanır? İlk şöyle dedi, bu kitabı insanlar niye okuyacak? Şimdi git, bu cevabı bulana kadar bana gelme. <laughs>
Biraz sonra o soruyu da soracağım size. <laughs> Bu vesileyle onu da cevaplamış olalım.
Evet, yani aynen bu kitabı kimler okuyacak, ne okuyacak ve niçin, yani sonunda ne elde edecekler? Ve 100 tane dedi şey bulacaksın bana. Yani bu kitap okununca neler anlaşılmış olacak? Hakikaten böyle başlamak güzel oluyor. Yani kafamızda uçuşan o fikirleri böyle biraz daha doğru bir hizaya sokmak adına.
Gerçekten ben bunu yaptım. Ve ondan sonra editör koçla birlikte, yani ben yazdım, ona gitti, bir baktı, acaba şurasını değiştirsem mi dedi. Ama ilk, şöyle söyleyeyim size, sorunuzun karşılığında biraz ileri gitmiş olabilirim.
Yo, çok güzel gidiyorsunuz lütfen.
İlk 5 ay falan çöp oldu sonra. Çünkü ben bir kurgu yapmaya karar verdim. Kurgu yazmaya karar verdim. Fakat kurgu çok zor bir şey. <chuckles> Yani bir kitapta kurgu yapmak çok zor. Yani bir görünmez bir kişi vardı açıkçası ilk başladığımda.
Hı hı.
Şirketlerin içinde gezecekti ve esenlikle ilgili işte tiyoları toplayacaktı falan filan. Tamam, çok güzel başladım ama devam etmiyor yani, o kadar zor ki. Sonra bunun biraz eğitimini aldım. Storytelling, kurgu vesaire. Sonra dedim ki kendi kendime, ya hayatta en iyi bildiğim kurgu kendi yaşadıklarım. <chuckles> Niye ben başkası üzerinden bir şey anlatmaya çalışıyorum?
Doğru.
Yani şurada 32 senelik iş deneyimim var. Bir sürü insana koçluk, mentorluk yapıyorum. İyisi mi dedim? Gel sen bunu çöpe at, tekrar başla.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Yani şu anda çok güzel anlatıyorsunuz. Ben de hayranlıkla dinliyorum. Ne kadar güzel bir gelişim serüveni olmuş kitap yazmakta.
Evet, tabii. Yani aslında şöyle bir şey, esenlikte biz hep söyleriz. Yani zorlandığın zaman geri dön ve hayatına bak. Ve neleri başardın?
Wow.
Neler geçti senin başından ve sen bunları nasıl kotardın, nasıl bunlarla mücadele ettin? Çünkü aslında bir gücümüz vardır ve o gücümüzü kullanmışızdır. Ya da kaynaklara başvurmuşuzdur. Ne bileyim, yani birine, bizi daha iyi bilen birine sormuşuzdur, ebeveynlerimize sormuşuzdur, arkadaşlarımızdan yardım almışızdır, bir şeyin eğitimine gitmişiz. Yani onu ya da ağlamışızdır hüngür hüngür bir gün, bir hafta yataktan çıkma. Yani bir şekilde sorunu çözmekle ilgili bir becerimiz vardır ama ne oluyor? Unutuyoruz. Yani unuttuğumuz için de yeni zorluklarda paniğe kapılabiliyoruz veya hiç bunu çözemeyecekmişiz gibi geliyor. Dolayısıyla ben de geri döndüm. Ya dedim benim hayatımda neler oldu? Ve bir tarihçi gibi. O zaman hatırlıyor insan Nurten Hanım. Yani geriye dönüyorsunuz. O gün ne olmuştu? Bana ne söylenmişti? Ben bunu nasıl kotarmıştım? Neyin mücadelesini vermiştim o zaman?
Ve oradan zaten çok başıma gelen belalarla diyelim ki hastalanmışım, esenliğimle ilgili çok tökezlemişim. Hepimizin var hikayesi.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Kitabı okuduğunuz
Yani hayat mükemmel akmıyor ki, masallarda akıyor.
Çok doğru. Zaten kitabı okuduğunuzda sizin hani hayat hikayenizden, yaşadıklarınızdan ve deneyimlerinizden beslenen, bilgiyle beslenen bir kaynak olduğu çok açık. Yani bunu da vurguluyorsunuz. Peki hocam, kitabı yazarken hiç unutamadığınız bir anınız oldu mu?
Valla kitabı yazarken hiç unutamadığım bir anım şöyle. Şimdi kitabı yazıyorum bölümleri ve save ediyorum, yani saklıyorum dosyada.
Hı hı.
Ondan sonra ortak bir dosyada da editör koça yolluyorum. Ve bir sabah uyandığımda yaklaşık 6. bölümdeydim. O dosya yoktu.
Ah, nerede peki?
<chuckles> Komple her şey kaybolmuş. Dedim ki, şöyle bir durdum.
Hı hı.
Dedim ki buraya kadarmış dedim Sibel. Yani bu Tanrı'dan sana, Yaradan'dan gelen bir işaret olsa gerek. Sen bu kitabı yazmamalısın demek ki. Yani bu olmayacak. Böyle şeylere de inanırım yani bir takım işaretlere. <chuckles> Dedim ki bu herhalde olmayacak. Arayayım ben dedim Özlem'i. Söyleyeyim yani bu iş bitti. Çünkü bir daha geri dönüp ben bunu dedim yazamam yani. Hani zaten alın teri döküyorsunuz, hani biliyorsunuz yazıyorsunuz, sevmiyorsunuz, kendinizden hiçbir zaman bizim gibi insanlar memnun olmuyor.
Doğru.
Açtım laptopu, gittim. Ondan sonra bir müddet dolandım, ettim. Dedim ki, eşime de dedim yani tamam hani olmayacak, yazmayacağım, bitti. O da diyor ki nasıl yani? Yok dedim işte ama söylemiyorum da dosya kayıp diye. <chuckles> Yok dedim, yapmayacağım, vazgeçtim dedim. İyi tamam sen bilirsin dedim. Ondan sonra bayağı bir dolandım dolandım. Kafamı toparlamaya çalıştım. Sonra bir IT destek aldığım biri vardı. Ama çok sakinim, çok enteresan.
Ne güzel.
Yani <chuckles> hani benim o an oturup aman tanrım diye hani tamamen kendimi kaybetmiş olmam gerekirken bu mindfulness pratikleri yapmak işe yarıyor inanın. Yani o
Onu söyleyecektim şimdi. <laughs> Onun deneyimlerini yaşıyorsunuz sanırım.
Evet galiba yani o stres anlarında şöyle bir nefes alıp bir kendinize tekrar bir dengenize geri dönmenizi sağlıyor. Dedim ki ne yapabilirim, ne yapabilirim? IT'den destek aldığım dışarıdan biri var. Onu dedim bir arayayım. Onu aradım. O işte laptopuma girdi tekrar.
Uzaktan girebiliyorlar ya, işte girdi, baktı, etti falan.
Hı hı.
Neyse bir şekilde bir şeylerin altına saklanmış, başka bir dosyaların altına. Ama isim de değişmiş falan. Böyle yani tamamen kaotik bir durum. Ne olduğunu belli değil. O sırada bir virüs de almış laptopum. Neyse onu buldu. Yani yaklaşık 4 saat sonra tekrar 6 bölüme kavuşmuştum. Ama bu böyle hani benim tamamen söyledim ki çok da çabuk vazgeçtin Sibel dedim kitaptan. <laughs> Ama tabii çok sevindim yani. O herhalde kendimi avutmakla ilgili söylediğim bir şeymiş. Hani ne yapalım buraya kadarmış diye. Aşırı sevindim ve ondan sonra zaten şeyim çok arttı. Yani kitaba tekrar sarılmam ve ivmem çok arttı. Hani bir an evvel bitireyim de teslim edeyim diye. Böyle bir hakikaten unutamadığım bir anı. Bir de şey çok güzeldi. Yani unuttuğum zannettiğim hayatımdaki, iş hayatımdaki bir sürü şeyi tekrar geri dönüp, aa bu da vardı, evet bu da vardı diye hatırlamak ve sonunda öyle bir yere geliyorsunuz ki kendinizi de takdir ediyorsunuz.
Çok
Bravo ya Sibel, onu da nasıl başarmışsın? Ya da aa, hakikaten yani bunun nasıl atlatmışsın gibi. Dolayısıyla hani biraz böyle öz şefkat, öz sevgi adına da bana çok yararlı oldu kitap, öyle söyleyebilirim.
Hocam ben aynı zamanda kitabın içindeki pratikleri de uyguladım. Bu arada wellbeing çalışma kitabı olarak da geçiyor kitap. İçinde çok güzel uygulamalar, pratikler var. Bu kitabı okurken bir şeyden çok etkilendim. Onu sizle paylaşmak istiyorum ve fikrinizi almak istiyorum. İhtiyacım olan kendime yakınlaşmaktı demişsiniz. Aslında her şey sürdürülebilir esenlik burada başlıyor değil mi?
Aynen, yani bunu çok erken yaşta keşfedenler var ve bugünün dünyasında aslında kişisel gelişim adına bize destek olabilecek çok araç var biliyorsunuz. Yani şimdi kitap evine gidin, hani bu konuda pek çok kitap var, pek çok kaynak var, eğitim var vesaire. Belki daha erken yaşta yeni kuşak bu içimizdeki kaynağı keşfetmekle ilgili daha erken yaşta söz sahibi olabiliyorlar.
Evet, evet,
Ama hani benim kendi geriye dönüp kendi gençliğim, kendi 30'lu 40'lı yaşlarıma baktığımızda bu o kadar bilinen şeyler değildi bunlar. Ama tabii şöyle mış gibi yapmadan gerçek kendinizle gerçekten tanışmak. Bunu birazcık şöyle bir tarafı var belki bizi ürküten, yüzleşmek var burada. Yani yüzleşmek de hani yüz yüze gelmek vardır ya karşılıklı.
evet, evet.
Her zaman kolay da bir süreç değildir biliyorsunuz. Yani birisiyle ne zaman yüzleşiriz? Gizli kalmış bir şey ya da ortaya çıkarmak istediğimiz bir şey konuşmak için yüzleşiriz. Kendimizle yüzleşmekte de bu var. Yani bu kitabı yazarken Gerçek esenliğin aslında kendimizle ilk adımda yüzleşmekten geçtiğini bilerek yazdım. Yani bu şu yani Sibel bak, hani esenlik esenlik diyorsun ama hiçbir zaman pratiklerini yapmıyorsun. Her zaman bir bahane buluyorsun. İşte enerjim yok diyorsun ama sana sunulan bir sürü işte aktivite olasılığından, fırsatından yararlanmıyorsun. Sosyallik diyorsun ama arkadaşlarını aramıyor. Neler oluyor sende? Yani gerçekten neler oluyor? Anlat bakalım diye içeriden yani nerede kırılganlıklarım var? Neler beni gerçekten motive eder? Çünkü biz fonksiyonel wellness koçluğu eğitimi alırken öğrendiğimiz en önemli şey, ben koaktif coaching'den de 6 aylık koçluk eğitimimi tamamlamış biriyim.
Hı hı.
Ama bu fonksiyonel wellness koçluğunda hastalıkları olan ya da stresini hiç yönetemeyen insanların biraz daha yaşam şartlarını iyileştirmek üzerine koçluk yapmak eğitimi aldık.
Hı.
Önemli olan şey şu, gerçekten insanları esenlik konusunda adım attırmak istiyorsak içerideki motivasyon kaynağını bulmamız lazım.
Çok güzel.
Yani şimdi sigara içiyor olsak, gitsek doktora, bize ilk etapta ne diyecek? Bu sigarayı derhal bırak ya da işte öksürüyoruzdur ya da ne bileyim biraz daha ileri bir sıkıntımız olabilir. Doktor bize sigarayı bırak diyecek. Şimdi sigarayı bırak bir reçete. Biz de biliyoruz sigaranın sağlığa zararlı olduğunu. Ama bunu bilen ama bırakamayan bir sürü insan var.
Doğru.
Şimdi burada temel soru şu. Hani ben niye bırakayım bu sigarayı? Yani kısa vadede bana memnuniyet getirirken uzun vadede esenlik adına ben bunu niye bırakayım? Çünkü hepimiz o kısa vadeli küçük hazlar peşindeyiz. Şimdi bu normal bir şey bugünün dünyasında. Ama benim şunu anlamam lazım. Ben neden iyi olmak istiyorum? Neden esen kalmak istiyorum? Yani ben bu sigarayı niye bırakayım? Ya da neden daha fazla yürüyeyim? Ya da neden sosyal ilişkilerimi daha fazla güçlendireyim? Neden? Gerçekten Sibel neden? Sen neyi başarmak için? İşte burada da biraz hayat amacı ve değerlerimiz de işin içine giriyor. Yani neyi başarmak için? Yani hayatta hiçbir istediğim yoksa tabii ki umursamam esenliğimi. Yani bir şey başarmak, bir hedef peşinde koşmak istemiyorsam, dolayısıyla burada gerçek motivasyonu bulmak çok çok önemli. Kendimize mış gibi yapmadan. Çünkü kendi kendimizi de kandırıyoruz ya.
Çok doğru, çok güzel ifade ettiniz. Bir de bu sürdürülebilir esenlikle alakalı olarak farkındalığın da önemine biraz değinebilir miyiz? Sanki farkındalığın da bu sürdürülebilir esenlikte önemli bir adım olduğunu düşünüyorum.
Tabii, yani her değişim gibi esenlikte de adımlar atmak, kendi esenliğimizi daha iyi bir yere getirmek istiyorsak ilk adım farkındalık. Farkındalık bende neler oluyor kısmıyla alakalı.
Hı hı.
Onun için mesela çok basit, ben diyorum ki her sabah uyandığımızda şöyle bir, yani kendi kendimize bir 5 dakika kimseyle konuşmadan, yani Sibel bugün nasılsın? Çok değerli bir esenlik sorusu bu. Bugün nasılsın? Geçiştirmeye çalışmadan. Bedenimde neler oluyor? Yani benim dikkatimi çeken bir sızı, bir enerji kaybı var mı? Bir his var mı? Duygularımda neler oluyor? Hani bugün öfke ile mi uyandım? Bugün kendimi kaygılı mı hissediyorum? Neyse bu duygu, önemli değil. Ya da neşeyle mi uyandım? Ve zihnimde neler oluyor? Yani bugünlerde benim düşüncelerimde ne var, neler oluyor gibi. Yani bütün bu çok basit, minik bir check-up diyelim sabahları ve neye ihtiyacım var sorusu aslında güzel bir esenlik davranışı başlangıcı. Basit ama bir başlangıç. Şimdi farkındalık olmadan eyleme geçmiyoruz. Ama eylemsiz farkındalık da bir işe yaramıyor. Yani farkında olalım.
Çok doğru.
İşte bu var, bu var, bu var. Okey, peki eylem yok. O zaman o farkındalığın da çok bir önemi yok. Çünkü bugünün dünyasında zaten bilgi çok. Yani farkındalığı uyandıracak pek çok araç var. Ama eyleme geçmek kısmı eksik. Benim gördüğüm o. Bu yüzden de eyleme geçerken önce işte o iç motivasyonumuz.
Çok doğru bir tespit.
Yani neden eyleme geçmeliyim? Kimin için? Ne için? Hayatta neye ulaşmak için? Ne bileyim, çocuklara yardım etmek için. Siz ne güzel işler yapıyorsunuz. Yani
Sağ olun, sizler de öyle.
topluma yararlı olmak için, bilgiyi yaymak için. Yani niye enerjik olmam lazım? İşte geçen hafta hastaydım. Hiçbir şey yapılmıyor hasta olunca. Yani hiçbir hayat amacınıza uyamıyorsunuz. En basitinden yani evinizde var olmak, işinizde var olmak, bunlara ulaşamıyorsunuz hedef olarak.
Çok güzel ifade ettiniz hocam.
Dolayısıyla yani bu neyse o amacımız, bunu bulup <coughs> çok pardon, bir yudum su içeyim.
Estağfurullah. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun, o boğaz kuruluğu geçen haftadan kaldı. Bununla ilgili olarak farkındalık çok değerli. Mesela mindfulness pratikleri gerçekten bu farkındalığı uyandırmak adına, yani kendimizle bağlantı, neye öfkeleniyorum, neye sinirleniyorum, neye tepki veriyorum, nerede özgürlüğüm elden gidiyor, bedenimde neler oluyor dediğim gibi, bugünlerde benim zihnim niye bu kadar karışık? Bunların farkındalığı önce ama bu farkındalıkla da hayatta seçimler yapmak, orada kalmamak. Şimdi neye ihtiyacım var sorusunun cevabını almak.
Çok teşekkürler. Çok güzel ifade ettiniz. Çok güzel toparladınız. Peki hocam, son olarak yazarlık yolculuğuna, serüvenine çıkmak isteyen arkadaşlara böyle küçük küçük nokta pratik öneriler neler olur sizin tarafınızdan verilse?
Valla şimdinin dünyasında hiçbir şekilde ben çocuklarımdan da görüyorum, mükemmel olmak diye bir hedef yok. Çünkü mükemmel olmak çok büyük bir yük. Dolayısıyla mükemmel yazar olmak, mükemmel yazmak, bunlar önemli değil. Önemli olan fikirlerinizi akıtabilmek. Bununla ilgili de hani bulduğunuz her kağıt, ben kağıda yazmayı seviyorum ama ilk etapta, sonra bilgisayara geçiriyorum. Ama bu direkt bilgisayara yazmak da olabilir.
Çok güzel.
Belki eski jenerasyon olduğum için hani kağıtla kalem bana çok keyif veren iki malzeme. İşte bu sabahları yazmak, herhangi bir kelimeyi seçmek, onunla yazmak. Yani kendimizi günün içinde sakin hissettiğimiz, kendimize zaman ayırdığımız bir yerde bu bir duyguyu akıtmak olabilir. Hani o gün başımıza gelenlerle ilgili. Gündelik tutmak olabilir. Bu da çok yani iyi bir başlangıç olabiliyor. Bu. İkincisi gerçekten şimdi çok güzel kulüpler var, yazarlık kulüpleri.
Evet.
Buralara girmek ve orada grupla yapmak. Yani aslında bir davranışı değiştirmek ya da yeni bir şeye başlamak için gruplardan faydalanmak bence çok yararlı. Çünkü bizi motive ediyor ve disipline sokuyor ve teknik öğretiyor. Zaten esenlik reçetelerinden bir tanesi de bu. Biz bir şeyi değiştirmek istiyorsak başkalarının bizi nasıl gördüğünü önemsediğimiz için onu grupla yapalım. Yani atıyorum yürümek istiyorsak bir grupla yürüyüşe, yani bir yürüyüş arkadaşı bulalım kendimize gibi. O yüzden yazarlıkta da arkadaşlar bulmak ve onlarla yazmak. Ben öyle yapıyorum. Ve tabii ki Biraz araştırmak, yani yazmak istediğiniz konuyla ilgili biraz bakmak, biraz kitap evlerine dolaşmak, online sitelerde dolaşmak, nasıl kitaplar çıkıyor, ne çıkıyor, nasıl yazılar yazılıyor, biraz bunlara bakmak bence iyi bir fikir diye görüyorum. Ama bu da bizim cesaretimizi kırmamalı. Aynı konuda binlerce kitap olabilir ama her zaman yeni bir kitleyiciye ulaşmak, sizin kelimelerinizle verilecek mesajları onlara akıtmak mümkün.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz hocam bugün bizimle burada olduğunuz için. Yeni kitabınız tekrar hayırlı uğurlu olsun. Mutlaka iş hayatındaki, sosyal hayatta, aile hayatında nerede olursanız olun, esen kalmak istiyorsanız lütfen bu kitabı alıp okuyun. Ben başucu kitabı olacağını düşünüyorum bu kitabın. Özellikle yapılacak pratikler çok mükemmel, çok akılda kalıcı. Hayatınıza lütfen geçirin bu pratikleri. Hayatınıza lütfen uygulayın. Hocam böylesine güzel bir kitap için emeklerinize sağlık. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Farklı programlarda da sizi ağırlamayı çok isteriz.
Ben çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için ve bana mesajları tekrarlama fırsatı verdiğiniz için. Umuyorum kitapta okuyana ilham olur. Çok teşekkürler.
Okuyucusu bol olsun diyelim o zaman. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.
Çok mersi, teşekkür ederim.